Aslında onu bir ucunu biraz açık bırakmak istedim. Çünkü e, orada adam e, toprakla oynuyor mu, toprakla e, çocuk gibi oynuyor mu, toprakla sevişiyor mu veyahut da toprağı üzerine atıp kendini gömüyor mu acaba?
Evet, hani yani eğer toprağı üzerine atıyorsa bu bir intihar anlamına mı geliyor mesela?
Aslında intihar değil de e, bir tür kendini e, kapatma. <laughs> Yani
Kapatmak da olabilir tabii. Yani o kadar ucu açık ki hani seyirciye çok şey bırakmışsın.
evet evet. E, seyirciye çok şey bıraktım.
Çok.
E, kimisi de intihar olabileceğini düşünüyor. Düşünen de oldu ama ben öyle düşünmüyorum. E, e, tabii seyircinin de ne anladığını, e, niye anladığını sorgulayamam.
Evet.
O nasıl anladıysa o, o- odur onun için doğru olan.
Evet.
Ama bana sorarsanız ben onun e, o kişinin toprakta huzur bulduğunu ve bunun da intihar anlamına gelmediğini e,
Bu bir özüne dönme oluyor. Hani e, filmin sonuna baktığın zaman özüne dönmüş diyoruz yani. O, o, o mesajı vermişsin.
evet. Yani hani doğadan geldik, e, doğada huzur buluruz. Veyahut da topraktan geldik, topraktan huzur buluruz. Veyahut da topraktan geldik, toprağa döneceğiz. Aslında her bir şey e, olabilir, her sorunun bir cevabı olabilir ve e, he- hepsinin de doğru olabilme e, ihtimali de yüksek ve ihtimalle veriyorum. Hepsi de doğru olabilir.
Evet. Peki hazırlık süreci nasıldı? Yani bu film ne kadar sürede çekildi, ne, ne kadar sürede hazır oldu? Mesela hani senaryoyu yazdın.
E, evet, se- senaryo zaten e, hani e, uzun bir zaman aldı. O bendeki demin dediğim o duygu vardı. üç beş yıl vardı ama e, yavaş yavaş üç sayfalık bir senaryo oldu. E, hadi bunu hemen çekelim de olmadı. E, oturduk Serhat'la, e, diğer arkadaşlarla oturduk, konuştuk. E, bir tarih belirledik E, ve e, çektik. Aslında e, bu çekim günleri biraz e, iki günde çektik. E, tabii ilk e, bölümünü e, çektik. Ondan sonra mezarlık sahnesini ondan on gün sonra e, çekebildik. Çünkü mezarlık, e, Türkiye'de mezarlıkta e, çekim yapmak çok zor.
Tabii zorlukları da oldu.
Hem mezarlıklar, evet,
Oraya oraya da gelmek isterim aslında. Doğru. Hani mezarlık sahnesinde nasıl?
evet, Mezarlıklar Müdürlüğü genelde öğrenci filmi olsa bile e, çok para istiyor e, maalesef. E, tabii filmin de bütçesi yok.
Evet.
Biz bir tür e, kaçak çekim yaptık. <laughs>
Bir de ilginçtir. Ee, hani filmin sonuna kadar oranın bir mezarlık olduğunu bilmiyoruz aslında, görmüyoruz. Sen bir topraktasın, bir şeyi kazıyorsun.
Evet, onu da özellikle onu da e, öyle yaptık.
Hı hı.
Yani e, hep kürek e, sesleri geliyor. Bir yerden bir yere toprak atıyor e, e, sesleri geliyor evdeyken de diğer yerdeyken de ama niye bu kürek sesleri, niye bu toprak sesi diye e, hep e, düş- düşündürtmek e, istedim ve finalde de e, tamam bir yeri kazıyor ama ne olduğu, e, neresi olduğu bilinmiyor.
Evet.
Onu finalde vermek istedim. Evet, burası bir mezarlık. Normal herhangi bir orman, bir e, kırsal bir yer de olabilir ama bunu özellikle mezarlık seçtik. E, Topraktan geldik, toprağa gideceğiz aslında.
Toprağa gideceğiz. Evet.
Hani e, tüm e, canlıların sonu.
Zaten o kulağının içinde de kazma kürek çınlamaları, hani önce bir anlam veremiyorsun. Hani bu ne diyorsun. Sonra toprak seni çağırıyormuş meğer.
Evet, evet, toprak çağırıyor ve e, e, vazgeçilmez son diye e, diyebiliriz aslında. Yani e, sonuçta canlı demek e, ölümü tadabilecek demektir. Yani her canlının e, Tanrı olmayan her canlı e, ölümü tadacaktır. O, o da var aslında.
Evet, mutlaka bir gün ölümü tadacağız yani.
Evet, evet, evet.
Çok doğru. Ee, bir barmensin. Hayattan bunalıyorsun. Ee, aslında sosyal bir insansın. Çünkü hani iş icabında birçok insanla iç içesin, berabersin. Hani normalde böyle olması gerekir. Ama o kalabalığın içinde yalnızsın.
Yani bu bu mesela e, çok sosyal görünen insanlar için de böyle olabilir.
Hayattan bunalmışsın böyle.
Mesela e, evet e, mesela işte bir oyun e, işte oyuncu oldum sahnede e, sahneye çıkıyorsunuz yedi yüz sekiz yüz kişi bin kişi sizi izliyor, ayakta alkışlanıyorsunuz ama oyundan iki saat sonra siz çok yalnız bir insansınız.
Evet, öyle bir mesaj mı verdin aslında, onu diyeceğim.
Veyahut da işte barmensiniz, günde yüzlerce insan girip çıkıyor hayatınıza ama iki saat sonrasında yalnızsınız. Aslında hiç kimse yokmuş. Yani kalabalığın içerisinde yalnızlık normal yalnızlıktan bence çok daha e, zordur ve ben bunu yaşadım.
Sen de bunu yaşadın.
Onun için bu bunu kendi duygum olduğu için kendim de oynamak istedim. E, duygu bireysel olarak bana ait olduğu için oynamak istedim. Normalde e, ilk filmlerde aslında di- kameranın arkasından e, biraz açıları görmek e, gerekiyor. Biraz e, yönlendirmeyi daha sağlam yapabilmek.
Evet. Yani biraz daha arka planda olmak gerekiyor, değil mi?
Evet, evet. E, ama bu burada bu dediğim gibi biraz benim duygu o, olduğu için.
Yani sonuçta senin yaşadığın bir duyguyu da senden başka daha iyi kim yansıtabilir ki?
Evet.
Yani.
Biraz da o, e, o oldu ama hani bundan sonra e, kısa film falan e, olursa tabii duruma göre e, oyuncu seçimine göre oyuncular olacak ama ben kamera arkasında olmak istiyorum fi- çektiğim filmlerde.
Evet. Hı hı. Evet. Peki bir kısa film ekibin var mı? Hani bir, bir kısa film çekmek istediğin zaman aklına gelecek e, üç beş insan hemen var mıdır yani böyle?
Evet, yani bunların en başına Serhat Dumlu geliyor.
Evet.
Benim e, vazgeçilmeyeceğim görüntü ve kurgu e, yönetmenliği ikisi de.
Evet. Filme gerçekten de renk katmış kurgusuyla.
E, evet yani o olmasaydı bence bu film olmayacaktı. Her anlamda e, o oldu. E, onun için filmin e, bir ikinci sahibi de odur aslında bana göre.
Bu arada Serhat'ın da bir film, e, kısa filmi var.
Evet, e, Serhat aslında basına da çok yansıdı. O e, bir film yaptı.
Evet.
İtalyan Gelin, e, Gebze'de tecavüz edilip öldürülen e, Pipa Bakkan'ın e, hayatını kısa film yaptı.
Evet. Evet.
O filmde de aslında biz biraz e, karşılıklı oldu. O- Ben onun filminde oynadım, o da benim filmimi çekti. <laughs> E, biraz e, öyle oldu.
<laughs>
Onun da çok e, deneysel bir, e, çok sağlam bir e, film olduğuna inanıyorum. Şu an kurguda, e, şu an montajda o e, bit
Galası olacak Bilgi Üniversitesi'nde sanırım. Onu da bekliyor olacağız.
Evet, evet, o e, e, o Berivan e, filmin e, galası e, olacak e, belgeselin.
Evet.
E, e, ama şeyin de e, Serhat'ın filmin de e, bir gösterimi olacak İstanbul'da.
Bir gala gibi bir gösterim mi olacak?
Evet, böyle premier gibi bir e, e, gösterimi olacak.
Evet.
Onu da e, ben de fi- filmin oyuncusu olarak, onun filmin oyuncusu olarak kendimi biraz sahibi olarak görüyorum.
Tabii.
E, onun için siz de davetli olursunuz her iki e, filme de galalarına.
Tabii ki mutlaka, mutlaka geliriz. Ee, biz de bekliyor olacağız o filmi de zaten. E, gelelim yine Ölümün Rengine. E, içine sinmeyen bir şey oldu mu filmde? Yani keşke hani bitirdikten sonra keşke şunu ekleseydim de veya şunu çıkarsaydım. E, burası daha iyi olabilir dediğin yerler oldu mu? Mutlaka aslında oluyordur.
Aslında senaryo e, çok böyle değildi.
Hani insan kendi orada
Yani senaryo hiçbir zaman olduğu gibi sanırım e, perdeye e, çekilmiyor, yansımıyor. Çünkü mesela senaryoda aslında bar değil de e, bir marangozdu veyahut da bir tekstilde çalışan bir elemandı diye düşünmüştüm senaryoda. Ama e, bunun koşullarını oluşturmayınca, oluşturamayınca e, barda e, geçen barmen olarak e, verdik. Ee, benim yaptığım oyunlarda e, genelde hep eksik bir şeyler görürüm ama bu filmde nedense hiç e, tam istediğim gibi oldu diyebiliyorum.
tam içine sindi galiba.
Tam istediğim gibi oldu ve hani e, e, eksik bulanları da haklı görüyorum.
Evet.
Çünkü herkesin gördüğü göz farklıdır. Ama bana göre tam içime sinen bir film oldu. Şimdiye kadar yaptığım hiçbir işte e, yüzde yüz içime sinen bir şey, yani yaptığım e, gerek e, e, şey e, oyunlarda gerek e, çeviri e, kitap e, kitaplarımda hiçbirinde tam istediğim olmadı ama bu filmde gerçekten e, tam istediğim gibi oldu diyebilirim.
Evet. Ya bir de bu film e, yani yüzde yüz senin. Mesela sen e, uzun metrajlı filmlerde de rol alıyorsun. Tiyatroda da öylesin ama hani bir kısa film çekiyorsun ve sen yazıyorsun, yaşadığın bir şeyi yazıyorsun, sen oynuyorsun.
Evet,
İşin ucundan sürekli tutan sensin. Tabii ki arkadaşların sana yardım ediyor, dostların var.
evet,
Bu e, konuda herhalde bir grubun vardır. Hani kafandaki bir grubun.
evet, evet.
E, o yüzden belki de senin çocuğun gibi daha çok se- senin filmin gibi olduğu için belki çok üzerine titredin.
Doğru, doğru. Doğru beni e, e, beni yansıttığı için aslında ve e, beni derken aslında e, şehirde yaşayan, kalabalık ortamlarda yaşayan e, birçok kişinin de aynı duyguda olabileceğini düşündüğüm için sonuçta e, günde e, kaç yüz bin insan e, Taksim'e çıkıyor.
Evet.
E, çoğunun da bu duyguda olabileceğini düşünüyorum. Yani e, kalabalığın ortasında yalnız olmak. Ee, ve bunu çoğu zaman çoğu insan da bunu yaşadığını düşünüyorum.
Evet, çok doğru.